Kuzularım, yine bu iki dakika probleminden dolayı soruyu parçaladım. Yalnızca yaptığım işlem parçalamam. Şimdi bakın şurada ne diyor? F eksi x fx'e eşit. Yani bu ne demek? Bu fonksiyon çift fonksiyon. Şimdi çift fonksiyon ve tek fonksiyonla ilgili integralde ne bilmem lazım? Eksi a'dan a'ya kadar fx dx'in integrali. Eğer fx tek fonksiyonsa sonuç sıfırdır. Fx çift fonksiyonsa eksi a'dan a'ya kadar integral, eksi a'dan sıfıra kadar integralle sıfırdan a'ya kadar integral birbirine eşittir. Bunları bileceğim. Şimdi burayı bakın ayırdım ben arkadaşlar. Şimdi üç x karenin türevi integralinden ne gelir? X küp. X küpü getirir sınırları yerine yazarsam burası ne olur? X küpte sınırları yerine yazıyorum. üç ile sıfır, yirmi yedi eksi sıfırdan yirmi yedi. Yani burası ne oldu arkadaşlar? Şurası şöylece eksi yirmi yedi oldu. üçü eksi yirmi yediyi diğer tarafa atarsam burası otuz olur. ikiye de bölersem burası on beş olur. Yani sıfırdan üçe kadar fx dx on beş etmiş. İsten eksi fx çift fonksiyon olduğuna göre sıfır ile üç arasındaki integralle eksi üç ile sıfır arasındaki f eksi x ile fx'e eşittir. İntegraller birbirine eşittir ve bu sonuç on beştir. dört x nedir? Bakın tek fonksiyondur. Eksi a'dan a'ya kadar tek fonksiyonun toplamı nedir? Sıfırdır. Eksi üçten üçe kadar fx dx. Bak bunlar birbirine eşitti. E o zaman bu on beş, bu da on beş ise bu kaçtır kuzular? otuz. Başında da üç var. O halde sonuç on beş artı doksandan yüz beş olur. İnşallah anlaşılmıştır kuzularım. Soru uzun ama görmenizi istediğim için parçalar, parçalayarak ancak böyle anlatabildim. Defalarca isterseniz seyredin ama bu sorudaki ne demek istediklerimi mutlaka öğrenin kuzularım.